Hepinize merhaba, nasılsınız, iyi misiniz tekrardan? Bu video bir önceki videodan 5-6 dakika sonra falan çekilmeye başlandı. Bildiğiniz gibi edit falan yapmıyorum. Edremit'te dolaşırken böyle sahilde aklıma geldi. Hem önceki videoda anlattığım şeylerin detaylarını vermeyi unutmuşum. Hem de yeni bir şeyler daha falan anlatırım diye buraya not aldım. İdo Akü, World Beyond, işte Sarı Kız falan diye böyle. Aklıma daha neler gelir bilmiyorum random. İlk önce ekmek almak geldi şu anda aklıma. Burada bir ekmek var. İHE diyorum ya. <laughs> Şey yapıyor işte, belediye yapıyor. <laughs> İstanbul'dayız zannettim. Belediye yapıyor. Şey diye böyle köy ekmeği adı altında satılıyor. 1 kilo 250 gram geliyor. Ondan şimdi alacağım. Birazdan durduracağım arabayı. Herhalde bir 100-150 metre ötede falan. Onun dışında aslında yürürken de size şurada video çekecektim şimdi ama biraz yağmur bastırdı demin tam ben çıktığımda kamera ne kadar dayanır bilemedim. Şey yapamadım. İyi oldu. Tam bu videodan bir önceki videonun sonunda vakumlu cama yapıştırdığım şeyi şey olarak, çubuk olarak kullanma fikri hoşuma gitti. Yaparım bundan sonrası. En azından çubuksuzluktan iyidir. Onların da çubukları ne pahalı olmuş öyle oğlum öyle. Ne olmuş 500 lira 600 lira bir tane çubuk stick ya. Ne yapalım oğlum. Neyse işte buraya not aldığım şeyler var. Ekmek dışında İdo Akü var. Çok garip bir şey yaşadık. İstanbul Pendik'ten annem babamla iki araba geldik. Onlar kendi arabalarıyla, ben benimkiyle. 7 ay oldu biliyorsunuz bu aracı alalı. Ve ilginç bir şekilde şey bitti. Aküde bir sorun yaşandı. Babama bu bilgisayarın şeylerini oynatıyordum, gösteriyordum gemiden önce. Burada uyarı verdi. Bak dedi, akünüz bitecek dedi. Dikkatli olun dedi. Yani akünüz bitme uyarısı falan verdi. Akünüz bitebilir dedi. 100 metre değilmiş bu arada. Timur Pansiyon diye bir yermiş. Hadi reklamını da yapayım. Ne var başka? Altay Ticaret diyor. Başka ne var burada? Koltuk Hastanesi. Koltuk Hastanesi mi? Allah Allah. Ne oluyor böyle? Koltuğunu getiriyorsun, yaptırıyorsun. Şuralarda bir yerde ekmekçi olması lazım ya. Burhan Usta. War Kebap. Bak. Var Kebap. W ile yazmış. O ne lan? Ne yapıyor köpek orada yolun ortasında? Lan ne yapıyorsun? Görebiliyor musunuz köpeği bilmiyorum. Diğer köpeğin şeyini yalıyor. <laughs> Adamlardaki rahatlığa bak lan. Yolun ortasında. Düşünsenize bizim de öyle olduğumuzu. Tövbe tövbe ya. Salak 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 yok. Düşünsenize bizim de öyle olduğumuzu bilmem ne. Aptal video çekecek ya burada konuşmak için bir şeyler söylüyor salak. Bu ne bak, tekel shop. Oğlum sigaraya da zam gelmiş oğlum. Geç ablacığım. Ablacığım ne lan? Heh geldim bak, ekmekçi. Ne bu? Ne bunun adı? Fırıntaş. Fırıntaş Büyükşehir Belediyesi Fırıntaş. Heh, şurada ekmek, dur gideyim alayım, şu köpek abim geçsin. Geçsene köpek abi. Ulan şuraya mı girsem, dur şu arabanın önüne park edeyim. Bir dakika bekleyin lan. Edit yok, bir şey yok oğlum. Ne yapayım oğlum? Kazma gibi adamım. Edit medit bize gelmez öyle.
Ulan yani kardeşim koca Edremit'te arabanın da arkası buğu olmuş kodumun yerinde. <gasps> Kodumun yerinde dedi, Edremitliler dövecek şimdi. Bulacaklar beni. İndirecekler. Neyse ya şurada durayım da. Hadi bir geliyorum ben. Videoya bak, editsiz meditsiz böyle. Hiç videonun ortasında ekmek almaya gidenini görmüş müydünüz? Anlatacaklarım var oğlum. Bir dakika bekleyin. Ne yapalım oğlum? Şey nerede? Heh, bu da burada kalsın. Anahtar nerede oğlum? Bu da burada kalsın. Hadi bay bay, geliyorum. Götüme falan bakın. Şu araba geçsin de. O yüzden yan yana ineceğim. Çıldırın. Oh. Oğlum nasılsınız oğlum? İki tane ekmek aldım. Bak 1 kilo, 1 kilo 250 gram fırın taş ekmek. Hayatımda yediğim en güzel ekmek, açık söyleyeyim bak 1 kilo 250 gram diyor. 15 lira verdim iki tanesine. İki tane aldım. Bir tane daha. Böyle İstanbul'a giderken iyi oldu. Çünkü orada böylesini bulamadım. Bilmiyorum. Neyse devam edelim yolumuza. Ben şimdi size ne sıkıyordum? Gerçi ben keserim biçerim burayı ya. Doğru ya evde. Ne yapayım oğlum? Nerede bu şimdi? Şimdi uzaktayız. Laptopla falan da iyi olmuyor. Böyle kesme biçme işlemleri. Ha, ne anlatıyordum? İdo'dan bahsediyordum. İstanbul Pendik'ten bindik gemiye. Karşı tarafta Yalova'da indik. Aa, gemi durdu. Ben tabii Twitter'a falan fotoğraf atıyorum size orada. Twitter'a gelmeyi unutmayın. Gemi bir durdu. Kapaklar açıldı. Ben de en öndeyim. Hatırlarsınız. Birden bir baktım araba çalışmıyor. Basıyorum basıyorum çalışmıyor. 7 aylık araba, aküsü mü bitmiş acaba falan. Babam dedi ki oğlum dedi bu arabanın dedi aküsü küçük dedi oğlum dedi. Baba dedim 7 aylık arabanın nasıl şey bitiyor ya? Aküsü bitiyor bilmem ne. O dedi şeyden yapmıştır dedi, bilgisayardan falan yapmıştır dedi. Ya da dedi ilk defa dedi gemiye falan biniyor dedi, sallanıyor dedi bilmem ne dedi, ondan falan yapmış olabilir bilmem ne dedi. Arabaya tostluyordum bu arada. <laughs> Ondan sonra birkaç defa böyle tostlama maceram oldu benim. Daha şu ana kadar hiç tostlamadım ama tostlayabiliriz de yani. Şöyle şu taraftan gideyim hadi. Güzel böyle bir yer buldum burada yan tarafta. Ulan nerede güzel bir şey buluyorum, kamera sizin arkanızda kalıyor ya. Bir tane dere var, güzel sandallar falan var. Dağlara falan çıkarmak istiyorum şimdi size ama şu an artık daha dün çıktım. Bir daha mı çıkayım oğlum? Buralara gelirsem yine şey yaparım. Size gösteririm. Akü makü bitti. Oradan bir tane taksici abi geldi. Arkadan gemiden ittiler arabayı falan 3-4 kişi. Şey var ya hani bu konektör, o artı eksi bilmem ne işte akü zımbırtısı kablosu falan. Ondan bir tane al dedi bana taksici. Babam gitmiş taksiciyi bulmuş. 30 lira para vermiş. Geldi adam, hemen hallettik falan. Çok korktum hani ulan aküden değil midir acaba diye. Bayağı bir tırsma durumları yaşanmadı değil yani. Şunu da açayım yine şöyle bir. Onun dışında buralarda böyle şeyler geziyor. Önceki videoda da söyledim, detaylandırayım biraz. Böyle atlar, eşekler falan geziyor. Ciddi ciddi böyle başıboş atlar, eşekler var etrafta. Bunları şey yapıyorlarmış, sucuk yapıyorlarmış.
Böyle bunlar başıboş geziyorlar. Televizyonda falan geçen gün de gördüm bizim İstanbul'da. İlginç bir şey. Her yer yaşlı insan dolu. Yaşlılar var daha çok. E tabi ne olacak? Her yerde şey siteleri yok. Öğretmen siteleri. Ulan şurada bak iki tane köpek var. BMW'ye takılmışlar. Bak şimdi bak bak. Tiplere bak bak. Görüyor musunuz? Bak şimdi bak. Şimdi beni bekliyor. Bak şimdi bana geliyor sıra. Bak gidiyoruz şimdi bak. Gidiyorum şimdi bak şimdi bak. Şimdi ben nasıl geliyorum bak şimdi. Geliyor bak. Ay ne tatlı bak. Kıçını yerim. Ne tatlı bak. Atlayacağım mı gel. Hı. Ne yapıyorsun? Pişt, pişt. Hih. Bak böyle yapacaksın. Böyle yaparsan bir sorun olmuyor oğlum. Böyle güler yüz, güler yüz. Böyle hemen koşturup da aha köpekle taşlayın falan. Böyle değil. Öyle öğreniyorlar bazıları. Analarından babalarından. Koş kedi var taşla koş. Ay, pıs, hıt, köpek var. Ay, pıt. Ondan sonra köpekler niye saldırdı? Kedi neyse şimdi girdi sokturtmayın beni o konuya, kanser olacağım yani. Geçen gün zaten Twitter'da böyle bir şey söyledim. Ben biliyorsunuz yurt dışını takip eden bir insanım. Yıllardır benim bilenleriniz, bilmeyenleriniz de öğrenmiş olun. Ben 10 küsür senedir yayın yaparım. Yayınlarımda hep yurt dışı medyadan bahsederim. Yani hep derken %90, %10 ülke meseleleri olur. Ama çok geçiştiririm yani. Bir an önce, çünkü avukatlarmış, bilmem neymiş, bilmem neymiş, neymiş. Zamanında bir şeyler yaşadık tabii. Yaşanmışlıklarımız oldu. O yüzden hızlı bir şekilde kaçıyorum. Devlet meseleleriymiş, cartmış, cürtmüş, zartmış, zurtmuş. Uğraşmak istemiyorum artık. Yoruldum yani. Bu ne lan, arkadan bir ses geliyor garip garip. Neyse işte akü muhabbeti öyle. Taksici geldi halletti. Böyle bastık geldik. Çok güzel yolları yapmışlar. 3 gidiş 3 geliş yollar. Diğer videoda detaylandırmadığım ne var? Aküyü söyledim. Sarı Kız mevzusu. 1700 metre yukarıda Sarı Kız var burada şeyde. Kaz Dağları'nda. Gidin bakın. En tepe noktasıymış. 1757 metre mi ne öyle bir şey galiba. Oksijen oksijen tabii az olduğu için ağaç mağaç çıkmıyormuş. Geç abi geç. Buyur abi. Abi buyur. Buyur abi. Buyur buyur abi. Buyur. Buyur abi. Tabii abi alışkın değil. Biz şimdi İstanbul'da falan böyle şeyleri çok yapıyoruz ya. Burada herhalde millet tabii yollar boş ya, dandun geçiyor gidiyor. Artık biliyorsunuz kural oldu bu. Yapmazsan para cezası var. Ne kadar acaba? Ona da bakmak lazım. Şey var, Sarı Kız'ın hikayesini öğrendim. Neden Sarı Kız diyorlar o tepeye? Sarı Kız Tepesi'ne. Sebebi böyle taşlarla falan dolu bir şey. Şöyle bir yüzeysel baktım. Bak yanında dere var burada. Bir de dereyi izleyin. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir tane köyde bir babasıyla kızı varmış. Bu baba bir süreliğine askere mi gitmiş? Ne olmuş galiba? Gerçek bir hikaye. Yanlış söylüyorsam yetkililer bana kızmayın ne olur. Yani dün yüzeysel şöyle bir baktım sadece internetten. Bu videoda anlatırım diye en azından merak edenleriniz varsa da gidip detaylı bakabilirsiniz ya da bilenleriniz, buralarda olanlarınız.
Hüzünlü bir hikaye. Babası askere gidiyor. O sırada köyde de bu kıza galiba gıcık olan birileri mi ne, babası geldiği zaman iftira atıyorlar. Senin kızın diyorlar kötü yol mötü yol falan diyorlarmış. Kötü yol mötü yol falan yapmış diyorlarmış. Anladınız. Babası da kızına kızıyor. Kızını köyden atıyor. Kız da bu tepeye geliyor. Burada yaşıyor. Bakarsınız resimlerine falan. Sarıkız yazın, Kaz Dağları yazın. Türk bayrağı falan var orada. Sonra yıllar sonra babası anlıyor ki meğerse iftira atmışlar kıza. Yokmuş aslında öyle bir şey. Sonra babası geliyor kızına özür mözür bilmem ne. Beraber vakit geçiriyorlar burada biraz falan. Ardından kız eceliyle ölüyor mu ne? Ermiş mi oluyor? Ne oluyor? Öyle bir şeyler oluyor. Şöyle bir yol buldum ya. Dur buraya sapayım. Aa, kedilere bak ne güzel. Kedi besliyorlar buralarda çok. Kedi köpek besliyorlar. Videoyu elimden geldiğince uzatıyorum. Zırt pırt videoyu kapatıp tekrar böyle yeni video çekmek falan istemiyorum. Çok sinir bozucu. Arkadan araba geliyor. Geç abi. Buyur abi. Ondan sonra bu ne? Migros sanal market. Her yerde Migros var. Her yerde Şok var. Carrefour çok az var. Edremit'teyim bu arada bilmeyenlere, önceki videodan bilmeyenlere. Şeyi öğrendim demin. Cep telefonunda bakarken buraya not aldım. World Beyond diye bir dizi varmış. Ya da yeni, yeni dizisi mi bu? Gerçi ben World Beyond'ı sanki hatırlıyorum. Onun son bölümünde... Bu ne lan burada böyle? Onun son bölümünde şöyle mi sapsak? Burası nereye gidiyor bilmiyorum ama. Sallamasyon gidiyorum yani. Bugün döneceğim tekrar Ayvalık'a. Onun son bölümünde şey oluyormuş. Dizideki zombi mevzusu sonunda açıklanmış. Spoiler falan varmış. Ben size hiç şey yapmayayım. Okumadım zaten ben de. Sadece orada bir biyomedikal laboratuvarı kelimesi gördüm. Ondan sonrasını artık size kalmış. Bilmiyorum. Bana göre insanlık yapmış bunu. İşte bir ara diyorlardı ki işte bu uzaydan gelen bir spor falan diyorlardı. Uzay sporu diyorlardı. Uzaydan gelmiş bu efendim. İşte bizim atmosferimizden girmiş. Artık neyle, bir göktaşıyla mı, bir şeyle mi? Bana şey gibi geldi mesela, bu son sezonun ilk bölümünde mi ya da önceki bu 9. ya da 10. mu hatırlamıyorum. Diziyi izlemeyeli 3 ay oldu. Bölümünde mi ne? Zabıta geziyor her yerde. Şey vardı. Yavaş yavaş döneyim ben de eve. Ha bu arada her yerde dediğim gibi mandalinalar var. Zeytinler var. Toplamıyorlar insanlar. Dün bir zeytinlikler gördük. Dilek ağacının orada. Acayip acayip. Dilek ağacı Kaz Dağları yazın. Çok manyak böyle. Bütün ağaçlar siyah siyah bildiğin zeytin dolu. Ama onları tabii annemle babam dedi ki bir ay falan sürüyor dedi. Onları dedi suya koyuyorsun dedi. İşleniyor işleniyor öyle. Mal gibi kalkıp da tabii ki zeytin yenmez. Tabii biz de biliyoruz o kadarını da. İşte tuzlu su mu bir şeyler mi yapıyormuşsun? Yani o işlemden geçiriyormuşsun, o kadarmış. Ama yani hakikaten böyle bir dal böyle alıyorsun eline şöyle. Oradan bir dalı koparsan el alemin ağacından bir şeyinden 100 tane zeytin var üzerinde. Yani bir kavanoz yanında götürsen, bilmiyorum bu söylediğim suç mu şu an? Geçsene be adam. Bu söylediğim suç mu bilmiyorum ama ya milletin zeytinliğinden kardeşim yolda gidiyoruz, yol kenarında zeytinler var. Ne yapalım yani? Şöyle bir kolumuzu uzatıp bir tane dal belki falan filan. Ama tabii yapmamak lazım. Manyak o kadar da değil ya. Hani şey olur belki organik bilmem ne olmuş olur. Hani başka bir işlemden geçmez, kendin hani işlemden geçirmişsin falan gibi bir durumlar. Geç abicim geç geç buyur. Kadın da köpek. Bu köpekler çok fazla arabaları seviyorlar. Bir de buradaki kediler köpekler çok uysal. Çok inanılmaz uysallar. Hiçbir şeyden korkmuyorlar etmiyorlar böyle. Oynuyorlar, çok mutlular. Yalnız moronik bir durumları var. Önceki videoda söyledim, bakıyorlar böyle tip tip. Ne anlatayım başka size? Bir şeyler daha yine aklımda düşünmüştüm ama işte not almayı unuttum en son çıkarken şey yaparken. İdare edin yani. Bu videoda birazcık böyle olmuş olsun. Ben biliyorsunuz videolarımı çekmeden önce not alıyorum. Buraya yazıyorum, kağıda yazıyorum, bir şey yapıyorum. Yayınlarımı yapmadan önce hep not alırım. Şimdi ben şu anda kayboldum mesela, biliyor musunuz? Ana yol nerede bilmiyorum. Nerede bilmiyorum. Ha, Below Deck şeyini seyrediyoruz. Below Deck belgeseli mi ne? Bir grup böyle şey var. Gemi tayfası. TV show. Amerikan. Biniyorlar gemiye. Gerçekten şu an kayboldum. Şey nerede bilmiyorum. Ana yol falan ne taraftadır bilmiyorum. Otoyol galiba. Ya dağlara doğrudur herhalde. Oradadır yani mantıken. Nerede olacak yani? Deniz de arkamızda olmalı. Ne bu? Hanzade konutları. Ondan sonra bunlar böyle gemiye biniyorlar işte böyle. Bir tane kaptan var. Kaptanın yardımcısı var. Netflix'te seyrettim. Yanında böyle şeyler var. Yol bitti. Bu ne ya? Allah Allah. Nereye geldik böyle ya? Allah. Niye öyle oldu? İşte kaptan var, bilmem ne var. Her bir sezonunda farklı farklı bir insanlar şey oluyormuş. Şurada bir abi var. Abiye sorayım ya. Bu ana yola nasıl çıkarız ya? Bir sorayım ya. Merhaba. Bu ana yola ne taraftan çıkabilirim acaba? Ben biliyor musunuz?
Ana yola bak abi şimdi Edremit'e mi gideceksin?
Evet.
Buradan sol yap. Oradan hemen yeniden sola döndüğün zaman doğru Edremit.
Oradan artık şey yaparım. Sağ olun, iyi günler. Neyse işte. Gemiye biniyorlar. Ondan sonra. Bak yine bir tane köpek. Çocuklar da okuldan çıkıyor. Oğlum nereye gidiyorsun? Sen şimdi buradan sol yapacaksın dedi. Şok market varmış dedi. Ay bu şoku çok seviyorum ben. Diğerlerine o kadar şey yapamadım, alışamadım. Diğerlerinin kendi şeyleri var, markaları var ama Şok'ta bildiğim markalar da oluyor. O yüzden Şok'u daha bir tercih ediyorum yani. Fiyat olarak falan da uygun oluyor. Şimdi acaba yeni bir yasa varmış. Ben şimdi size bunu söyledim diye bu yeni yasadan acaba hüküm giyer miyim, yatar mıyım acaba? Artık neyden yatıp yatmayacağımızı da anlamıyorum ki. Bir şeyler çıkıyor habire, yasalar çıkıyor.
Bir şeyler oluyor. Habire bir yasalar çıkıyor. Bir şeyler iptal oluyor. Bir şeyler çıkıyor. Şok dedi. Gidelim bakalım gittiği yere kadar. Ama yani yolun orada olduğu belli oğlum. Dün çok güzel sahilde yürüyüş yaptık. Şey tarafında, Asos taraflarına falan gittik. Çok güzelmiş buralar. Ben çok şaşırdım Edremit'e. Şu hızlı internet gelse şu Edremit'e taşınmak isterim yani. Diyeceksiniz ki Oğuz önceki videodakiyle bayağı benzer şeyler söylüyorsun. İdare edin ya. Kaç gündür video çekmiyordum. Şöyle bir tek başıma çıktım. Aklıma gelen şeyleri işte size böyle söylüyorum. Bu videoda böyle olsun. Sıkılırsanız kapatın. Ne yapayım işte. Siz de bir video istiyorsunuz. Video çekiyoruz. Alzheimer mı olduk? Ne yapayım? İleride Alzheimer olduk mu? Beni takip etmeyeceksiniz mi yani? Ulan şoku mu geçtik yoksa size bakarken? Herhalde şurada bir yerdedir. Bu ne oğlum? Burada meteor mu düştü? Oha oğlum. Ohu. Şimdi bakalım yarın yola çıkacağım. Yarın full yağmur diyorlar. Öbür gün güneş diyorlar ama ben yarın artık geleyim. Çok oldu. İşlerim de var biraz. Muhasebe bilmem ne. Ne bu şimdi? Murat'ın yeri diyor. Ha tamam, buradan artık sol alır yani yol düzeldiğine göre. Şeyden çok güzel bir şapka aldım. Bak size göstereceğim. LC Waikiki'den. Harika bir şapka aldım. Ben hayatımda satın aldığım, şok bak. Hayatımda satın aldığım, adam dedi ki sağ dedi değil mi? Böyle sağdan gidiyoruz. Acaba o abiyi de gösterdik şimdi yüzünü kapatmak mı gerekiyor? Ya ben ne bileyim kardeşim, ben eski YouTube'cuyum ya. Ya garip garip kurallar çıkarmayın başımıza ya. Abi! Ya kusura bakma yani, bak seni gösterdiysem Edremit'teki abi. Tükürdüm zaten. Bak yine tükürdüm. Ne oldu böyle? Bağırttırdığınız zaman tükürme geliyor. Bak ne güzel dere var yanımda, dere. Heh. Hayatında dere mi gördün oğlum? Ne görüyorsun? Anca yalak biliyorsun oğlum. Yalağa giriyorsun. Yalakta yüzüyorsun oğlum. Yazlığa gittim diyorsun. Yalakta yazlıkta diyorum yüzüyorsun diyor. Hayatında kuru temizlemeci mi gördün? Kuru temizlemeci reklamı var. Boş boş konuşuyorum böyle işte şu anda itibaren. Ay hoşuma gitti böyle. Kapatmak istemiyorum. Aslında başka bir videoda çekebilirdim tabii. Sizi böyle meraklandırabilirdim. Acaba şimdi ne diyecek? Acaba şimdi ne yapacak? Yok ne edecek? Bak bak bulutlara bak arkada. Bak Kaz Dağları'na bak, Kaz Dağları'na. Kaz Dağları. Beleş Kaz Dağı gezdiriyorum. Het het het! Al ekmek ye. Yer misin ekmek? Al ekmek ye. Ye. Ah, al ekmeği. Yer misin? Al ekmek. Ah. Al ekmek vallahi ye. Ah. Hayatında köy ekmeği mi gördün oğlum? Ne görüyor? Anca tost ekmeği biliyorsun oğlum. Bakkala gidiyorsun ondan alıyorsun oğlum. Bak Kaz Dağları'na nasıl bulut bulut. Ya. Öyle vallahi işte. Kaz Dağları da öyle vallahi. Kazlar var hep her yerinde.
Yani kardeşim İstanbul'dan geldim buralara ta. Burada da peşimi bırakmıyor. Bunu adam ne yapıyor böyle? Nasıl? Wow, bu ne böyle? Wow. Abiye bak. Geldik vallahi otoyola bilmem neye. Öyle işte sevgili takipçilerim. Daha ne anlatayım size ya. Geziyorum, tozuyorum. Yarın geleceğim. Hadi daha fazla uzatmayalım videoyu da aynı şeyleri söylemiş olmayayım. Bir şeyler bulursam aklıma gelirse yine anlatırım. Şimdi hep şöyle oluyor. Tam videoyu kapatıyorum. Tam videoyu kapatıyorum. O ne lan orada? Tam videoyu kapatıyorum. Şey oluyor. Ne derler? Adı neydi onun? Aklıma böyle bir şeyler geliyor falan. Videoyu tam kapattığımda. Şimdi şurada inanılmaz bir şeyin üzerinden geçecektik. Ama şimdi galiba geçmeyeceğim. Arabalar gidiyorlar. Bakalım ne olacak. Ben de şimdi bakıyorum böyle. Bakalım araba nasıl geçecek. Göreceksiniz şimdi. Dur bakalım. Size de göstereyim mi? Hatta öne takayım mı kamerayı? Dur bakayım. Takayım hadi gel biraz da önden mi gidelim? Yok ya şey yapalım. Bundan sonraki videoyu da buradan itibaren çekerim. Öyle yaparım. Hadi bay bay. Neydi ne diyordum lan? Ne diyordum oğlum? Stop recording.